Yanımızdaki komşunda bir kırmızı mobileti vardı. Bize tabii hevesleniyorduk. O binip gidip geliyordu ya. Zaman ilerledikçe yani yaşımız bir yere geldikten sonra almak istedik. Takside giderken arkadaşa dedim, iş arkadaşıma ya böyle böyle dedim. O da dedi ki ya ne kadar binebileceksin ki bunu dedi. Zaten yaş kemale gelmiş dedi. Al bir şey, ufak bir şey dedi, hevesini alırsın. Araştırırken buna denk geldi. Ondan sonra ben gittim bunu aldım. Sokağın başına gidiyorum, iniyorum, çeviriyorum. Öyle öyle sürmeye şey yaptım. Kursa da gittim tabii. Ehliyetimi aldım. Öyle devam ettim. Plan program yapmadım. Ben buna nereye giderim, nereye gelirim, işe gidip gelmedi diye bir derdim de yoktu. Evin etrafında burada döne döne falan dedim ben bir Orhangazi'ye gideyim, Bursa Orhangazi'ye gideyim. Bana bir cesaret geldi. O Adapazarı'na gittim ben böyle merak ettim ya dedim benim bu motosiklet kapasitem nedir falan diye. Dedim bir gün hiç durmadan yirmi dört saat süreceğim bunu. Buradan bindim gece on ikide Ankara istikametine doğru, ne kadar gidebileceğimi de bilmiyorum. Oradan dedim devam edeyim ben. Aksaray'a vardım falan. Askerlik yaptığım yerleri gördüm. Yayladağ sınır kapısına gittim. Adana, Mersin, Antalya'ya geldim. İzmir'e geldim. Ya dedi birisi oraya kadar gelmiş dedi ya Çanakkale'de şehitlikler var. Haydi oradan döndüm. İş Çanakkale'den Tekirdağ'a döndüm. Öyle bir tur yaptım. Geçen sene de dedim ben Karadeniz'e çıkayım buradan. Artvin'e vardım, Sarp sınır kapısına vardım. Dedim ya ben Hakkari'ye gideyim bu aşağı dedim ya. En kötü ihtimal dedim kalırsam oralarda otobüsler gelirim dedim. Artık nereye kadar giderse. Şırnak, Cizre, Gaziantep, Urfa, Kayseri'den döndüm geldim yani. Öyle bir Karadeniz sahiline giderim şeyinden ikinci tura döndü iş. Konaklamada fazla bir tercihim yok. Çadırımı zaten almıştım, yatağımı falan da almıştım. Şehirlerin girişlerinde, benzincilerde çadırımı kurdum, oralarda kaldım. Birçok yerde de mescitte kaldım. Ardahan'da olsun, Hakkari'de olsun, Van Başkale'de otelde kaldım. Yemek içmek en kolay şey. Fazla bir kriterim olmadığı için marketlerden çoğunlukla aldım. Ha, lokanta, restoranlara da gittim yani sırf öyle market market gitmedik. Doğu'da, Güneydoğu'da, Anadolu'da, otosanayideki restoranlara, lokantalara gidin. Yani onları tavsiye ederim. Sosyal medyada bir şey yapmak ya da bir yerlere gelmek gibi niyetim olmadığı için hani ya şunu şöyle yapayım, şöyle olur diye ne gördüysem onu koydum. Motosiklete elli yaşına başladım. Tam aldığımda elli yaşındaydım. Yani her zaman da söylediğim laf elli sene geç kalmış. Kurallara uymak şartıyla herkese tavsiye ederim.